First thing, <laughs> I will not talk about the referees because I don't talk when I lose. I will not talk when I draw, and I will not talk when I win. But to be honest,
O hakemler hakkında konuşmayacağım açıkçası. Çünkü maç kaybettiğim zaman konuşmuyorum. Berabere kaldığım zaman konuşmuyorum. Kazandığım zaman da konuşmuyorum.
sometimes we are talking about why Turkish football is not better, why Turkish football don't have more team in the Champions League.
Bazen biz neden Türk futbolun daha iyiye gitmiyor, neden Şampiyonlar Ligi'nde daha çok Türk takımı yok diye kendi aramızda konuşuyoruz.
Guys, I love Turkey, I love the city of Trabzon, like you know, and I'm loving Alanya, 100%. My kids are growing up in Turkey, and it's too hard to me talk about this because everybody asking why Turkey have good teams, good stadiums, good players, and they don't go to more to the Champions, to UEFA, to Europa League.
Biliyorsunuz ben Türkiye'yi çok seven biriyim. Çocuklarım Türkiye'de büyüdüler, burada büyüyorlar. Trabzon'da doğdu biri. Hem Trabzon'u hem Alanya'yı çok seviyorum Türkiye'de. Biz bazen kendi aramızda konuştuğumuz zaman şöyle sorular soruyoruz. Neden Şampiyonlar Ligi'nde daha fazla Türk takımı yok? Neden Avrupa Kupalarında daha fazla Türk takımı yok? Bunu kendi aramızda konuşuyoruz her zaman.
I would love to see more teams of Turkish football in doing good things outside of here, but everything, everybody need to be better. If we want that, everybody want to be better. And guys, now we have everything. We have the technology of the VAR. We have everything. We are not better only if we don't want. It's the only way we are not better.
Neden daha iyi olamıyoruz? Bu şekilde bütün şartlarımız uygun, iyi stadyumlarımız var, iyi takımlarımız var. Neden her şey uygun değil? Teknoloji gelişti, var şu anda. Bununla neden daha iyiye gidemiyoruz? Eğer daha iyiye gidemiyorsak sadece belki daha iyiye gitmeyi tercih etmiyoruzdur veya biz istemiyoruzdur daha iyi gitmeyi. Bu yüzden olabilir.
Guys, I want the better for Turkey, and I'm not talking about this because I draw, because everybody's thinking, ah, very good for Alanya, they draw at Fener. Guys, we should play every single game to win.
Ben Türkiye için her şeyin en iyisini istiyorum. Belki bazı insanlar şu anda gelip Alanyaspor geldi, Fenerbahçe'de bir puan aldı ve şu anda çok mutlu olmaları gerekiyor diye düşünüyor olabilirler ama ben öyle düşünmüyorum. Çünkü biz her maçı kazanmak için oynuyoruz. Bütün takımlar aslında her maçı kazanmak için oynamalı.
And I don't know what will happen in the future, but I just want to say that I think Turkish football can be much better. We have great clubs, great stadiums, great conditions, Everything, we have everything here. Everything we have here. More than in Portugal, believe me, we have more things here than in Portugal. And Portugal have more teams in the European League and Champions League than us. And it's hard for me to explain that.
Türkiye'nin ben gerçekten çok daha iyiye gitmesini istiyorum. Gerçekten harika kulüpler var, harika stadyumlar var, harika şartlar var ama neden Şampiyonlar Ligi'nde daha fazla takım yok veya Avrupa Kupalarında daha fazla takım yok? Portekiz'deki şartlarla karşılaştırdığım zaman gerçekten Türkiye'nin şartları Portekiz'deki şartlardan çok daha iyi futbol anlamında. Ama Portekiz takımları Şampiyonlar Ligi'nde daha fazla. Ben gerçekten Türkiye'nin daha iyi olmasını istiyorum. Bunun için çalışmamız gerekiyor.
And now, talking about, I have solutions. I don't have the guys who come late, but I have solutions. Everybody could see today Efecan when he come in, Flohan when we can come in, Yalcin, Izzet. Guys, we are a team. I told this last week. We are a team. We are not only 11, 13, 14. Right now we are 27, and we need everybody.
İkinci sorunuza gelecek olursak bugünkü maçta bizim yani her zaman çözümlerimiz var, her zaman seçeneklerimiz var. Örneğin bugün hem Efecan hem Güven oyuna girip katkıda bulundular. Geçen hafta da söylemiştim ben, biz sadece bir takım sadece 11 kişiden oluşmaz. Biz sadece 11 kişi değiliz. Bizim herkese ihtiyacımız var ve şu an iyi bir takımımız var. Herkes çok iyi çalışıyor ve herkese de ihtiyacımız var.
Janvier too. I hear sometimes I miss someone, but Janvier too come in the game very, very good.
Bazen bazı oyuncuların ismini unutuyorum söylemeyi. Aynı Janvier de aynı şekilde sonradan girip çok katkıda bulundu.
Congratulations to my team again, because when we need to play, we play. When we need to keep together, we keep together. And the best thing, they were able to only think about what they control. That is too important.
Tekrardan oyuncularımı tebrik etmek istiyorum. Durmamız gereken yerde, birlikte olmamız gereken yerde birlikte olduk. Oynamamız gereken yerde oynadık. Yine de ve oyuncularımı tekrardan şunun için ayrıca tebrik etmek istiyorum. Sadece kontrol edebildikleri şeylere odaklandılar ve sadece onu düşündüler. Bu bizim değiştirmemiz gereken şeylerden biri. Siz Galatasaray'dan bahsediyorsunuz ama bizim ondan önce Başakşehir'le maçımız var. Çünkü insanlar burada sizin gibi belki de sadece Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan bahsediyorlar. Diğer takımların önemi yokmuş gibi. Ama bizim önümüzde bir Başakşehir maçımız var ve en önemlisi o şu an bizim için.
Every single game here in Turkey is too difficult. It's very difficult. If you check our scores in the last 12 games, we only won one game by two against Sivasspor, and it was the last game of the season. A lot of players of Sivasspor went away. Was the only game we won by two. It's very hard games here in Turkey. Every single game, every single game, every single team have good players.
Siz bizim son 12 maçımıza bakacak olursanız iki farkla kazanmış olduğumuz sadece geçen sezonun son maçı olan Sivasspor maçı ki o da sezonun son maçıydı. Sivasspor artık ligden düşmüştü ve birçok oyuncusu eksikti. Şunu demek istiyorum. Türkiye'de her maç çok zor. Hepsine ayrı ayrı odaklanmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten Türkiye Ligi çok zor bir lig.
Başka soru var mı?